Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bir son dakika haberiyle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Berlin ve Ankara'daki temaslar sonuç verdi. Alman turistler Antalya, Muğla, İzmir ve Aydın'a geliyorlar. Koronavirüs salgınıyla birlikte birçok ülkeye seyahat yasağı ilan eden Almanya, yoğun çabalar sonucunda Türkiye'yi liste dışı bırakıyor. Berlin ve Ankara arasında uzun süredir devam eden görüşmelerin sonuç verdiği bildiriliyor. Buna göre Alman turistler Antalya, Muğla, İzmir ve Aydın'a tatile gelecekler.